Günaydın herkese. Ben yeni uyandım. Daha doğrusu ben bir 15-20 dakika önce uyandım. Elimi yüzümü yıkadım ve hazırlandım. Şimdi de aşağıya ÇS'ye ders çalışmaya ineceğim. Öncesinde simitçiye gidip kahvaltı yapacağım. Bugün böyle full ders çalışmalı bir gün olacak çünkü bugün okulum yok. Sınavıma bir gün kaldı. Yani bir gün kaldı derken yarın sınavım. O yüzden bir gün bile kalmadı. Yani bugün var sadece. O yüzden de nöroloji çalışacağız sizlerle. Şu anda şu kalemin olduğu yerdeyim ve pembe yere kadar çalışmam gerekiyor arkadaşlar. Bu kadar sayfa var, yani şu gördüğünüz aradaki şu kadar sayfa var ve çok kötü durumdayım. Erkenden kalktım yetiştirebilmek için ama kader <laughs> yetiştiremeyebiliriz. Arkadaşlar şarjımı şimdi bitirmeyelim. Ben hemen hazırlanıp size hemen saniyesinde açıyorum. Hazırım. Bu kadar yeter. Şimdi de hemencecik aşağı ineceğiz. Arkadaşlar bugün ÇS'de çalışacağız bu arada şimdilik. Akşam da belki odama geçerim sıkılınca. ÇS toplu kullanım alanı olduğu için kızlar erkekler karışık bir şekilde kütüphane ortamı gibi ders çalışıyorsunuz. Yurdun en alt katında oluyor bu ÇS'ler. Ondan sonrasında orada çalışacağız. Ama orada benim konuşmam ve sizlere bir şey anlatmam mümkün değil. Sadece ders çalışırken ki videolarımı çekeceğim. Böylece nasıl çalıştığımı göstereceğim. Daha sonra işte çalıştıkça da bölümleri gösteririm. Mesela size önce boş halini gösteririm. Biz öyle yapıyorduk ya sürekli. Sonra da dolu halini gösteririm ve böyle hoşuma giden küçük detayları sizlerle paylaşırım. Ama bunu belki orada çok rahat yapamayabilirim ama bunu da akşamleyin eve gelince yapabiliriz. Çok güzel bir gün olsun. Çok güzel bir ders çalışma, güzel, iyi olsun yani. Termosuma birazcık çay ya da kahve hazırlayacaktım aslında ama kararsız kaldım. Ne yapacağımı çok bilmiyorum. Galiba hazırlayacağım. Hepinizi seviyorum. Ben o zaman kahvemi hazırlıyorum. Daha sonra üstüme kabanımı giyip ayakkabılarımı giyip çıkıyorum. Sizi ÇS'de veya simitçide açarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hazırım. Suyumu falan da yaptım. Şu şekilde üstümde giyindim. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Önce kahvaltı, sonra ders çalışma. Önce de ÇS'ye kitap bırakacağız. Burada her zaman çalıştığım bir yer var. Umarım orası boştur. Çünkü insan alışkanlık yapıyor. Sürekli aynı yerde çalışınca çok iyi oluyor. Hemen kitabımı bırakayım, sonra kahvaltı yapalım. Orası dolmasın. Zaten 5 dakikaya geleceğim.
Selam arkadaşlar, birazcık odama çıktım. Çok yorulmuştum. Azıcık dinlendim. 11 çeyrek, 11 5-10 geçe gibi geldim. Şu an saat 12.30. Yani neredeyse bir saate yakın dinlendim. Öyle olunca da iyi hissediyorum. Yemeğe gitmeden önce bir saat daha çalışacağım. 1.30'da da yemeğe gideceğim. Yemekhanede ne var falan hiç bilmiyorum. Biraz sonra ona da bakarız. Şimdi sizlerle aşağı iniyoruz. Bir saat çalışıp sonra da yemekhaneye yemek yemeye gideceğiz. Yemeğimizi artık paket şeklinde alamıyoruz. Orada oturup yememiz gerekiyor. O yüzden orada oturup yiyeceğim. Bir de bizim muayeneleri yapabilmemiz için nörolojide işte pen lights dediğimiz ışık refleksine baktığımız, işte optik sinir değerlendirdiğimiz bir ışık var. Ondan almam gerekiyor. Bir de derin tendon reflekslerine, patolojik reflekslere falan bakabilmemiz için bir de refleks çekicimizin olması gerekiyor. Böyle hani yuvarlak çekiçler var ya, onlardan almam gerekiyor. Onları almaya gideceğim. Neden bugüne kadar almadın derseniz zaten hastanın üzerinde bir tane olsa yetiyordu. Hani grup arkadaşlarımla birlikte hastayı muayene ettiğimiz için bir tane arkadaşımınkiyle hep beraber bakıyorduk. Ama şimdi sınavda tek bireysel olacağız ve hani gerekiyor. Bir de alayım dedim. Sonuçta doktor olacağım. Dursun bulunsun yani. Normalde almayacaktım. Bir arkadaşımdan ödünç falan da alabilirdim ama aslında bir arkadaşım dedi ki öğlene kadar alma, ben gelebilirsem sana benimkini getireyim. Onun nöroloji stajı bitti. O başka stajda şu an. Onunkini alacaktım ama galiba kendim almaya karar verdim gibi. <laughs> Şu anlık öyle düşünüyorum. Eğer o getirirse onunkini almaya gideriz ondan. Getirmezse de kendimiz gidip alırız. Size oralarda zaten çekerim. Bu arada refleks çekicini aldıktan sonra da sizlere onu da gösteririm. Nasıl bakıyoruz falan. Bir sürü refleksler var. İşte biceps var, triceps, brachioradial, işte patella, aşil, bir sürü refleksler var. Onlara bakabiliyoruz. İşte Hoffman testi var, parmaktan bakılıyor. İşte ayaktan Babinski bakılıyor falan. Çok güzel onların hepsi de. Hepsini birlikte size göstermeye çalışırım birazcık. Hem ben çalışmış olurum sınav öncesi hem de sizler böyle değişik şeyler duyduğunuz zaman bilgiler falan hoşunuza gidiyor. Böyle hevesleniyorsunuz, motive oluyorsunuz. Şu ışığı kapatalım. O şekilde o zaman şimdi hemen çalışmaya gidelim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay. CS'de görüşürüz. Size üstümü göstereceğim. Pantolonum Şu an böyle çok enerjiyim. İnşallah güzel çalışacağım. Başlayalım. Arkadaşlar çok acıktım. Bir yemek söylemem lazım. Kartıma para atmaya gidiyorum şimdi. Şu an ÇS'de tekim. Burası ÇS'miz arkadaşlar. Burada herkes böyle dağınık ders çalışıyor. Böyle sürekli aynı yere falan oturmak zorunda değilsiniz bu arada. Şurada da böyle çay kahve falan yapılıyor ama biz kullanmıyoruz galiba. <laughs> Bilmiyorum, kullanabiliyorsak da haberim yok. Ben şimdi yemek söyledim. Yarım saate falan gelecek. Bir yarım saat çalışırım. Sonra yemeği alırım. Burası en aşağı katta olduğu için yemeği alıp hemen odama çıkacağım. Sonra da yemeği yedikten sonra ders çalışacağız. Normalde yemekhaneye gidecektim ama yemekhanede bezelye varmış. Ben çok sevmiyorum. O yüzden gitmeyeceğim. Zaten çok vakit kaybı oluyor. En iyisi buraya söylemek oldu. Hemen ders çalışmaya başlayayım. Bir yarım saat çalışayım. Gelince de alıp odama çıkacağım. Görüşürüz. Yemeğimi aldım arkadaşlar. Şimdi odama gidiyorum. Yemeğimi yedikten sonra tekrardan ÇS'ye ineceğiz. Arkadaşlar refleks çekici almaya gidiyoruz. Ve Hacettepe'den merhaba. <laughs> Sınavım varken hiç iyi olmuyor burası. <laughs> Yarın sınavım var, öleceğim. Tabii ki videomda burası olmasa olmazdı. Tıp fakültesine gidiyoruz.
Lütfen şu sınav bitsin. Eski halime dönmek istiyorum. Çok kötüyüm. Bir korkmadım değil. Bayağı korktum hatta. Vallahi bir gerildim. <laughs> Bir kötü oldum. <laughs> Ve tıp fakültesi de böyle. Biraz önce köpek ödümü patlattı. Çok kötüydü. <laughs> Korktum. Burası da yemekhanemizin girişi. Bu köpek de kırçıl. <laughs> O da burada olur hep. Şimdi bu içeride bir tane şey var, kırtasiye var. Oradan alacağım. Burası Mediko. Burada aile hekimliği var. Burası da bakın refleks çekici bulunur. Artık resmi olarak bir nöroloji öğrencisiyim arkadaşlar. Refleks çekicim var. <laughs> İsterseniz refleks muayenenizi yapabilirim her an. <laughs> Hemen şimdi. Yalnız sınavı bir gün kala almam. Yani sınava kadar bir gün kala almamdan ne kadar ilgili bir öğrenci olduğumu belki anlayabilirsiniz. Ya da belki de çok çalışmaktan hiç vaktim olmamıştır. Bilmiyorum. Arkadaşlar biraz çalıştım ama size açmadım kamerayı. Şu an ÇS'de tekim. Aldım bunu da. Şurasıyla patolojik reflekslere falan bakıyoruz. İşte palmomental reflekslere bakıyoruz. Kolun 1/3 distal kısmında brachioradial kasın tendonları var. Oraya vurduğunuz zaman el kasılır. Bakın şimdi. Kolu serbest bırakıyoruz. Sonra vuruyoruz. Gördünüz mü? Sonra şuraya vurduğunuz zaman parmağımızı şöyle koyuyoruz. Üstüne vuruyoruz. Burası da biceps kası. Şimdi parmağımı koymadan vuracağım. Gördünüz mü? Bak atıyor böyle. Sonra şurada bir kas var. Onu da böyle hastanın koluna serbest bırakıyorsunuz. Şuradan vuruyorsunuz. Tabii benim bunları kendim yapmam olmaz. Ama benim 3 pozitif olduğu için, yani canlı olduğu için reflekslerim gözüküyor. Böyle. Biraz ders çalışalım. Bir hastanın ataksik olup olmadığını anlamak için yaptığımız serebeller muayeneler var. Bunlar mesela dismetri muayenesi. Orada diyoruz ki hastaya bir burnunuza bir de benim parmağıma dokun diyoruz şöyle. Hasta böyle yapıyor. Sonra biz parmağın yerini değiştiriyoruz bu şekilde. Böyle. Bu şeye dismetri deniyor. Hastanın tam olarak parmağımıza değip değmediğine bakıyoruz.
Sonrasında disdiadokinezi var. Bu da hızlı hareketlerin ardı arkasına, yani ardışık hareketleri yapabiliyor mesela. Böyle böyle yapabiliyor mu? Ya da işte böyle böyle yapabiliyor mu? Diz topuk var yine aynı şekilde. Buna da disdiadokinezi deniyor. Dizartri var. Bu da patlayıcı tarzda konuşma. Böyle puk puk ağzı patlıyor gibi oluyor konuşurken. Sonrasında dissinerji. Bir de intansiyonel ve aksiyonel tremoru var mı? Yani titremesi var mı ona bakıyoruz. Sonrasında yürütüyoruz hastayı. Dönüşlerine bakıyoruz. Sonrasında aldığım verdiğim yürüyüşü yaptırıyoruz. Bunlar serebeller muayenenin parçaları arkadaşlar. Ben şimdi bir mola vereceğim. Çünkü size çekmediğim zamanda da çalışıyordum. Bayağı bir yoruldum. Birazcık odama çıkayım. Azıcık dinlenip geleceğim. Bugün gerçekten güzel gidiyor. Şu anda okumam gereken 70 sayfa kaldı. Onu da inşallah okurum. Sonrasında da full tekrar. Arkadaşlar biraz dinlenmek için odama gelmiştim. Üzerimi değiştirdim. Şimdi biraz daha rahat bir şeyler giydim. Gömlek falan birazcık üşütüyor akşamları. Şimdi sizlerle birlikte BİM'e gideceğiz. BİM'den böyle birkaç tane atıştırmalık alacağım. Çünkü yarın sabah 9'daymış sınavım açıklandı. 9'da olduğu için de sabah böyle kalktığımda yiyebileceğim hızlı bir şeyler alacağım. Ders çalışırken de yemek istiyorum tabii ki de. O yüzden önce BİM'e gideceğiz. Sonra tekrardan ÇS'ye geçeceğiz. Yani bugün böyle çok şey oluyor. Bir an önce yarın sınavım olsun bitsin kurtulayım derdindeyim. Gerçekten çok stresliyim. Ve hani ne kadar yansıyor bilmiyorum. Umarım çok böyle sıkılmıyorsunuzdur izlerken ama ben gerçekten çok kötü durumdayım. Biliyorum yarın saat 10'dan 11'den sonra izlediğimde böyle şey olacak. Vay be işte <laughs> geçti gitti o da öyle diyeceğim. Ama şu an yaşaması çok gergin gerçekten. Midem öyle bir kaynıyor ki size anlatamam. Yani aşırı derecede asit salgılıyor. Bayağı kötüyüm. Yani İnşallah geçerim. Geçemezsem de büte bırakırız. Önemli değil yani. Ne yapamayacağımız da önemli değil. Çünkü ben bir ara hasta oldum. Bayağı bir hafta falan antibiyotik kullandım. Çok kötüydüm. Yani sürekli ağlıyordum. Çok canım yanıyordu falan. Boynumda bayağı 20 tane falan lenf nodu şişti. O yüzden yapacak bir şey yok arkadaşlar. Her şeyden önemlisi sağlık. O yüzden hiçbir şey için üzülmeyin. Telafisi olan şeyler bunlar. Yani yapacak bir şey yok, evet. En kötü kalırım seneye bir daha nöroloji <laughs> alırım yani. O kadar da rahat hissediyorum kendimi şu anda. Çünkü elimden gelmeyen sebepler dolayısıyla bu kadar sıkıştı. Öyle. Hadi o zaman BİM'e gidelim. Saat 6'da derse oturmuş olmayı istiyorum. İnşallah başarabilirim. Önce hemen BİM'e gidelim. Sonra aşağı ÇS'ye inelim. Öptüm. Bay bay. Ve BİM yolları. Şu an BİM'e gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar BİM'e gelmek üzereyim ileride. Ve geldik.
Arkadaşlar bir tane şundan aldım. Şu. Bu çok güzel. Alın, yemediyseniz deneyin. Çok beğeniyorum ben. Bir tane bundan alacağım. Ben buna bayılıyorum. İki tane alacağım hatta. Bunlarda indirim de var bu arada şu an. Bunlar mükemmel. Alın. Soda da 7.75'miş. 6 tane alacağım. Şöyle bir tane kahvaltılık varmış. Bunu alayım ama ben hiç sevmiyorum tahin pekmez, reçel falan. Bilmem bunlar gelmişti. Belki görmüşsünüzdür. Maskeler var. Bakın size gösterdiğim fırçadan hala var burada. Arkadaşlar marketten dönüyorum. Gökyüzündeki şu ay yıldıza bakın. Harika gözüküyor. Hilal olmuş bir de tam Türk bayrağı gibi olmuş. Mola. Marketten geldikten sonra odama hiç uğramamıştım arkadaşlar. Şimdi aldıklarımı yerleştireceğim. Birkaç bir şey atıştıracağım. Bir yarım saat mola vereceğim. Sonra tekrardan ineceğim aşağı. Bugün kaç saat çalıştık? Vallahi bombastik. Çok iyiydi. Keşke daha önceki günlerde böyle çalışsaydım. Yani en azından 4 gün bu şekilde çalışsaydım ben şu anda 100 alırdım <laughs> stajdan. Öyle şöyle düşünüyorum. Çünkü gerçekten kaliteli çalıştım bugün. Çok iyiydi. Şimdi çok fazla vakit harcamadan hemen işlerimi halledip bir şeyler atıştırıp birazcık vakit geçirip sonra derse ineceğiz. Bu arada yarın stajda giymek için bir önlük ütüleyeceğiz. Ondan sonra kumaş pantolon ütüleyeceğiz. Daha bir sürü işimiz var. İşte sınava giderken pamuk götüreceğiz böyle duyu muayenesi yapmak için. İşte kürdan götürüyoruz. İki nokta diskriminasyonunu anlamak için. Refleks çekici götürüyoruz falan. Bunları da ayarladım, böyle masaya koydum falan. Daha üstümü falan da ayarlayacağız. Önlük ütüleyeceğiz dediğim gibi. Belki yarın da çekerim sınav anında işte o sabahki stresimi falan, bir gidişimi falan. Bunlar benim için güzel anılar. Yani o yüzden hem sizler görünce böyle güzel hissediyorsunuz. Motive oluyorsunuz. Çünkü birçoğunuzun hayali burada. Veya işte merak edenler oluyor bu sınav sistemini falan. Hem de ben kendime anı biriktiriyorum. Yani ileride bundan bir 10 yıl sonra falan baktığımda çok değişik hissedeceğime eminim yani. Çünkü mesela 2-3 yıl önce attığım birkaç video vardı. Onlara baktığımda diyorum ki ne kadar değişmişim, ne kadar büyümüşüm, işte daha o zamanlar çok çocukmuşum falan diyorum. Kesin o zaman da diyeceğim ki haha çocuk adam. <laughs> Öyle diyeceğim diye düşünüyorum. Neyse şimdi ben ağzım açılırsa çenem hiç durmuyor biliyorsunuz. Bugün de çok konuşamadım ders çalıştığım için. Sadece ders çalıştım. O yüzden çok konuşmaya ihtiyacım var. Başlarsak durmam. <laughs> O yüzden başlamayalım. Hepinizi seviyorum. Kocaman öpüyorum. Ders çalışırken görüşürüz. Bay bay. Yorgunluktan eridim arkadaşlar.
Selam arkadaşlar, ben hazırlandım. Şimdi sınava gidiyorum. Sınav sabahı da böyle oluyor işte. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Sınav sabahı. Merhaba arkadaşlar, görüyorsunuz yüzüm gülüyor. En son sizi nerede bıraktığımı hiç hatırlamıyorum. Sınava gidiyorduk galiba sabah, bayağı böyle bir panik hali içerisinde. Bugün sabahleyin saat 6.30'da falan uyandım. Sabahleyin tekrar yaptım falan böyle. Sonrasında da işte 9'da sınavım vardı. 8.30 gibi falan odadan çıktığımı hatırlıyorum. Ve sınavım çok güzel geçti. Bayağı güzeldi. Başlangıçta böyle bir kötü geçecek diye çok korkmuştum. Bayağı stresliydim falan ama galiba nörolojiyi tikledik. Bugünümü de sizlerle paylaşmış olmaktan çok mutluyum. Ben böyle banyo falan yaptım, üzerime giyindim. Şimdi dışarıya falan çıkacağım, yemek yiyeceğim. Çok açım. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Öyle. O zaman şöyle bir poz verelim. Nöroloji tik. <laughs> Çok iyi oldu. Çok güzeldi. Bu arada staj bayağı iyiydi yani arkadaşlar. Bu refleks çekicini de sınavda ben kullanmadım. Bana duyu muayenesi soruldu. Ondan sonrasında işte bayağı çok şey soruldu ya sınavda. Çok şey konuşuldu arkadaşlar. Ama güzeldi çok şükür. Sonucu da açıklanır. Yüksek ihtimalle geçtim. O yüzden hiç korkmanıza falan gerek yok ya da merak etmenize. Geçtim. Kaçla geçtiğimi ben de bilmiyorum. Umarım yüksek bir notla geçmişimdir. O şekilde şimdi de bu videonun sonuna geldik. Eğer bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız ki ben her stajdan sizlere böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Bir sonraki stajım psikiyatri. Çok ilgi çekici, çok güzel bir staj gerçekten. Birçok kişinin de merak ettiği bir staj. Onu da sizlere paylaşmayı düşünüyorum. Hem çalışma evresinde hem okuldaki yaptıklarımız şeyleri hem öğrendiğimiz değişik bilgileri. Hem faydalı olduğuna inanıyorum hem de sizleri motive ettiğine inanıyorum. Hepinizi seviyorum. Kocaman öpüyorum. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim şimdiden abone olan herkese. Bay bay.